Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hepinizin bildiği gibi bugün burada bulunmamızın sebebi muhtaç vatandaşlar için siz sayın misafirlerimizin iştirak ve inayetiyle yardım toplamaktır. Netice hakikaten gurur vericidir. Tahminlerin üzerinde bağış toplanmıştır. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Fakat huzurlarınızda kendisine açıkça teşekkür etmek, muhtaçlar adına minnet ve şükranlarımı sunmak istediğim biri var. Aylin Talaşoğlu.
Karnı tok olanlar, karnı aç olanları unuturlarsa orada hakiki bir huzur kalmaz. Bu sebeple hali vakti yerinde olanlar olmayanlara yardım etmeli. Ben burada bunu idrak etmiş bir sosyetenin içinde bulunmaktan çok mutluyum. Hayırseverlikte yarışmak kadar faydalı başka bir meşguliyet daha yoktur. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Arabaya kimse bindi mi? Kimseyi gördün mü?
Ben hep sizinle birlikte salondaydım.
Evet, sen hep benim yanımdaydın.
Bir şey mi oldu?
Yok. Önemli değil. Neyse.
Değerli yolcularımız, uçağımız Londra Heathrow Havaalanı'na inmek üzere alçalmaya başlamıştır. Kemerlerinizi bağlamanız rica olunur. Dear passengers, we are landing down for London Heathrow Airport. Please fasten your seatbelts.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.